Survivor'da büyük şok. Almeda gizlice gidip Gönüllüler Adası'ndaki Ayşe'ye mi saldırdı? Dünkü oynanan dokunulmazlık oyununda ikili büyük bir kavga yaşamıştı. Almeda bunu sindiremedi mi? Gece gizlice Gönüllüler Adası'na gidip Ayşe'ye mi saldırdı? Bu ikili arasında neler yaşandı? Almeda diskalifiye olup Türkiye'ye mi dönecek? Bakın Almeda ve Ayşe kavgasındaki son detaylar ne? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Sence Ayşe ve Almeda kavgasında hangisi haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi dün haftanın ilk dokunulmazlık oyunu oynandı. Ve bu dokunulmazlık oyunu esnasında Almeda ve Ayşe arasında bir kavga yaşanmıştı. Bugün ise ortaya öyle bir iddia atıldı ki gerçekten ortalık kasıp kavruldu. İddiaya göre Ayşe adada uyurken Almeda gizlice Gönüllüler Adası'na gitmiş. Ada dememe bakmayın. Birbirlerine aslında karayoluyla bağlantıları var. Hatta geçen senelerde birbirlerinden yiyecek çalma gibi durumlarda olmuştu hatırlarsanız. Bu yüzden söylenene göre Almeda gizlice gönüllü takımının adasına gitti. Ve o sırada uyuyan Ayşe'ye saldırdığı iddia ediliyor. Zaten Almeda birazcık kavgalı kişiliğiyle öne çıkıyordu. Kimseye eyvallah dememesi ve olur olmadık yerden kavga çıkartmasıyla birazcık göze batmaya başlamıştı. İddiaya göre de Ayşe'ye saldırdıktan sonra diskalifiye olarak Türkiye'ye dönmüş. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence Ayşe bunu hak etti mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.